altmış iki bin. Yazan Uğur Levent Özcoşkun. Seslendiren Nimet Olcar. yetmişten sonra yetmişler. bin dokuz yüz yetmiş beş. İstanbul'a halatını deste edememiş bir kadının maviye kaçışı. beş Şubat. Amerikan Kongresi Türkiye'ye yönelik silah ambargosu kararı aldı. Tüm renklere ait duyumlara kısıt getirilse bile sanki mavinin yapışmış hazzını asla geri alamazlar. Zira bu İstanbul'da neler mavidir neler. Ve bana öyle geliyor ki her şey. İşte bu yüzden maviye bulaşanın rızası olmasa bile bir süre sonra mavi olmaktan haz duyacağı neredeyse kesindir. Eninde sonunda. Ağaçlar gece olur mavileşir. Yeşilin geceleri hükmü yoktur. Toprak sisli havada mavileşir, ezilir gökyüzünün altında. Ateş gövdesinde saklar maviyi. İspirto mavi yanar. Büyük yangınlarda bile alev maviye boyun büker birden ummadığın anlarda. Bu baskın duruma, mavinin bu hakimiyetine alışılmıştır. Alnımdaki çizgi aslında bir gölgedir ya, ten rengine hafifçe bulaşmış mavidir aslında ve orası güneşin yüzümde saklanabileceği tek yerdir. Sığınan güneş bir parça serinlerken aslında sessizce kabullenmiştir mavinin bu denli baskınlığını. Neşesi bir parça olsun soluklanabildiği içindir. Yine de onun soluklanması benim düpedüz sıcaklığım olur. Kolay mı? Koca güneş yüzüme sığınmıştır. Ellerimle yüzümü silerken nedenli bitabımdır anlatması güç. En anlatılamayan suçların tedirgin ve keyifsiz anlarından daha bir bitap. Ki güneş hesapta gölgesi olmayan tek şey de değildir. Yani maviye yenik ama mavisi olmayan. Aklıma gelmişken güneş gölgesi olmayan tek şey değildir. Kimimizin hayatında buna benzer şeyler hep vardır. Gizlenemeyen hayatlarımız vardır hep gözler önünde. Veya kendi kendimize kaçış imkanı vermeyen hesaplaşmalar. Arsızların sürekli kurcalamasına maruz ve teslim gizlerimiz gibi. Giz değil ki, güneş gibi maviye saklanmıştır bir süreliğine. Mavi ne yazık ki İstanbul'un rengi değildir. Bir emanettir, rehindir. Güneşin yakıcılığından kaçma düşüncesi belki de güdüdür. Akla ilk gelen bile değildir o esnada. Tam da böylesi bir durumdu. Ardında ölüme dair bir sıcaklık ve tek kurtuluş yolu gibi duran binadan atlayış. Ölümden kaçışla ilgili bu anlık pozu binanın arka tarafına dolanma kararı veren bir fotoğrafçı Stanley Forman yakalamıştı ve bu fotoğraf o yıl tüm dünya basınının ilgisindeydi. yirmi iki Temmuz'da on dokuz yaşındaki anne Diana Bryant, Boston, Massachusetts'te bir apartmanda çıkan yangından kaçmanın tek yolu olduğuna karar vermiş ve çıkış yolunu ancak atlayarak bulmuştu.
Düşme sonucu Diana Bryant'ın bu çok özel durumunun basın yoluyla yayımlanması, medyanın sansasyon pezevenkliği yapması olarak eleştirilere maruz kalmıştır. İki yaşındaki Tiara ise kurtulmuştur. Ya şimdi o çocuk ürkek mi yaşıyordur? Bir gün karanlıkta kalmaktan korkacak kadar ürkek bir hayat sürdürmemin nedenlerini yeniden değerlendirmem gerekirse, bunun ihtimali matematiksel olarak baktığımızda eksiyle artının buluştuğu noktadadır. Ben ne yalnız kalabilirim, ne yalnızlığın karanlığında. Biraz serinlemekle olduğu gibi kalma arasında gidip gelen düşüncelerimse iç savaşımdır. İçin için acı, için için gerçek. Gölgesi olmayan tek şey değildir güneş. Bu umarsız kaçışım biraz onunla ilgili, gerçeklerin erişemeyeceği gölgelere. Nafile bir iç savaş. on üç Nisan'da Lübnan'ın başkenti Beyrut'ta dört Hristiyan falanjiste karşılık yirmi yedi Filistinlinin öldürülmesiyle Lübnan İç Savaşı başladı. bin dokuz yüz otuz ikide yapılan nüfus sayımı temel alınarak bin dokuz yüz altmış yılında yapılan yasal düzenlemeler Hristiyan üstünlüğünü kabul ettirmiştir. Bölgedeki Arap-İsrail çatışmaları neticesinde Filistinlilerin Lübnan'a göçüyle Hristiyan nüfus üstünlüğü dengesi bozulmuştur. Bozulan dengeleri Müslüman ve solcu muhalefet koalisyonu dile getirmiş ve Hristiyan Maruniler de bu sistem tehdidi olarak ifade edilmiştir. Kendi içerisinde başlayan bu çatışma bin dokuz yüz yetmişlerde devam eden demografik değişimle iyiden iyiye alevlenmiştir. Nihayet yirmi yedi Filistinlinin öldürülmesi iç savaşın başlama nedeni olmuştur. İç savaşın sonuçlarından biri olan kontrolsüzlük, Beka Vadisi'ni haşhaş üretim merkezine dönüştürmüştür. Dünyanın en büyük uyuşturucu merkezi. bin dokuz yüz yetmiş altıda yapılan toplantıyla ateşkes ilan edilmiş, Lübnan için Arap Barış Gücü oluşturulmuş, F K Ö gerillalarının Lübnan'ın egemenliğine saygı göstermek koşuluyla bölgede kalmaya devam edebileceklerine karar verilmiştir. İç savaş bin dokuz yüz doksan bir yılına dek sürmüştür. Hesapsızlıkların sonuçları artık somut bir hale gelmiş. Bu vicdani yargı yakarak kavurarak ki tanık kalmasın diye mesaisine gün ortasında başlatıp o ana değin sürüyor. Ancak nafile. Bu başka bilmediğim bir dilde nasıl söylenir? Masem wow. Arkaya itiyorum kirli perçemlerimi ve ellerim soğuk suçları sevmiyor, sormuyor da. Bir yağmurda mı ıslanmış? Yoksa içinde midir saçlarımdan ellerime bulaşan denizin kurumasıyla üzerimde kalan tuz sonra sonra?
Ne vakittir yol alıp dururum. Ardıma bile dönmekten korkarak. Gün gibi aşikar adımlarım yorulmuştur. Sahilde yürürken kaldırım boyu ne canım ister siyah asfalta yakın voltaları ne de mavi sulara yakın oltaları. İkisinin ortası. Evet, ikisinin ortası her daim iyi gibidir. Ne sana yakınım ne kendime. Aklımdan silip atalı on saat olmuş gibi. Sadece elimle sildiğim için avucumda duruyorsun. Saatlerimiz geçiyor birlikte. Ara sıra fazla geliyor seninle bir dakika. Mart, Türkiye'nin Eurovision'a ilk katılışıdır. Semiha Yankı, seninle bir dakika. Güzel bir düzenleme, güzel bir şarkı ama Monaco'dan gelen üç puanla sonunculuk alıyoruz. Birinci ise Dinge Dong, Hollanda'dan, Tilçin. Belki de siyasal bir görüntüdür bu sonunculuk. Kıbrıs Savaşı, ekonomik durum, diplomasi. Türkiye A B D'ye kafa tutmuş. A B D'ye Türkiye'deki ortak savunma üsleri anlaşmalarının geçersiz olduğunu, İncirlik üssü dışındakilere Türk bayrağı çekileceğini bildirdiği gibi Genelkurmay Başkanlığı aracılığıyla İncirlik dışındaki A B D üslerinin devralındığını ilan etmiştir. Belki de başarısız tanıtım ya da ne bileyim şarkı kötüydü. İskelede vapurlara kadar gelmişim. Bunlar şehir atları ve bembeyaz vapurlardır. Adem Yavuz, Karaoğlanoğlu, Barış Manço, Fenerbahçe. İftiradır İstanbul'a atılan her vapurun kalkmak istemiyorlar iskeleden dedikodusu. Ve tek neden gece hiç değildir. Geceleri vapurlar kalkmamazlık etmezler. Kalkmak için beklemededirler. Az gündüz önce Saliha'nın kıçının izi hala deride. Şeklen ve şemalen al sana Saliha. Yanında Ruhi dayının tahta ve cilalanmış koltuğun kolunda nal gibi bir parmak izi. Ruhi suçlu mudur? Tartışmaya ne gerek? Ama belki şöyle söylense anlayacağım ve iftira olmayacaktır. Vapurlar çekinirler geceleri şavkını ezmekten kara mavi sularında giderken. O nedenledir bekleyişleri sabahı Kız Kulesi aydınlanana değin yolcuyu. Ama ve yine vapurlar geceleri terk edemezler iskeleyi, kaybolup da terk edecekmiş gibi İstanbul'u. Karanlık bazen çok uzun sürer. bin dokuz yüz yetmiş beş Ekim'inin üzerine düşmüş karanlık mıydı, pislik mi? Bilemiyorum. Yurt dışında görev yapmakta olan Viyana Büyükelçimiz Daniş Tunalıgil yirmi iki Ekim'de, Paris Büyükelçimiz İsmail Erez ve makam şoförü Talip Yener yirmi dört Ekim'de vurularak öldürülmüşlerdir.
Yine bu noktada bir itirazım var. Biraz delice gelse bile düşününce bana hak vereceksiniz. Vapurlar sırf İstanbul kaybolmasın diye terk etmezler geceleri iskeleyi. Kendilerine sıkı sıkıya bağlarlar Kadıköy'ün koca gövdesini. Üstelik ona göre ince bir urgan, bana göre de hayata pamuk ipliğiyle tutunmuş gibi. Oysa diğerleri, diğer gemiler, hani şu açıklarda kara kahverengi gövdeleriyle demirlemiş olanları. Yani sahiplenmemiştir İstanbul'u kahverengi kırmızı bantlı taşıma gemileri. Geceleri dışarıdadır, alarga beklerler. Zira beyaz şehir atları işin asıl sahibidir. Döner direksiz gemilere söylenir keyifle. Tuttun mu baba fingoyu? Bu ne gidemeyenin kabahatidir, ne ortaya koyulmamış bir orta oyunu. İstanbul'u sevmekle alakalı, hiç kimseleri sevmemekle de. Seni de sevmiyorum diyebilme özgürlüğü. Peşinden gitmek istiyorum da isteği. Önüne geçmekle kalmayacağım düşüncesi. Dönüp dolaşıp geldim yine çaresizliği. Yaşamak İstanbul'da duyumsama özgürlüğü, çeşitliliği ve elinden kaçanla yaşamaktır. Asla evde olanları görmeyenlerin şehridir. Tam ortasına çakan sıcaklığı gibi yere bir metre kalmış güneş alnıma değiyor adeta. Bugün acayip bir Temmuz ve ben bu şehirden ayaklarımda öteden beridir hiç yakışmamış siyah rugan ayakkabım, üzerimde diğerlerinden ayrı, fark edilmeden yaşamımı sürdürmeye yardım eden siyah takım elbisem, yüzüm maalesef iş gereği tüysüzlüğün her gün doruğundayken İstanbul'un dışına seyretmekteyim. İsteyerek ve bile bile giderek. Bu şehir benim için bitti diyenlerden değilim. Sadece gemilerin babaya tutunduğu gibi tutunamadım. Onun için kayboldu İstanbul. Ben sahiplenmeyi beceremedim. Burnumuzun dibindeki ottan korkup boktan sessizliği över olduğumda içimi şiddetle ayağa kaldıran bir öğürme hissettiğim için belki de koyverdim halatları. Salo filminde öğüresi sahneler vardır ya, filmi kaldıramayacak denli ağırdır. İşte onun gibi olunca bırakıp gitmek istediğim için. Les cent vingt journées de Sodome ou l'école du libertinage. Sodom'un yüz yirmi günü veya Sefahat Okulu. bin yedi yüz seksen beş yılında Fransız aristokrat Marquis de Sade tarafından yazılmıştır. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında ise beyaz perdeye aktarılan bu eser Pier Paolo Pasolini tarafından yönetilmiş ve bugüne kadar yapılmış en rahatsız edici film olarak nitelendirilmiştir. Bu filmde görsel şiddet ve sadizm sınırları zorlanmaktadır. Olaylar bin dokuz yüz kırk dört yılında Nazi Almanyası'nın kontrolünde Kuzey İtalya'da kurulmuş kısa ömürlü bir kukla devlet olan Faşist Salo Cumhuriyeti'nde geçer.
Ha, bu mu? Çanta. İçinde aldıklarım var. Benim gözümde deniz, benim gözümde kalabalık, benim kulağımda hiç tadına varamadığım bir müzik, sansürlenen her şey içinde. Maviye kaçıyorum. Serine gidip terlemeyi kesmem lazım. Bu şehir şu an kayboldu. kırk beşlikleri sürekli denetime takılan Esmeray, bin dokuz yüz yetmiş beş yılında ilk long play çalışması olan Yayınlanamaz albümüyle T R T'yi halkı şikayet etti. Oscar ödüllerinin çoğunu The Godfather iki topladı. Kanlı Asala.